Ablacığım bir bardak su verir misin? Elim ayağım boşaldı.
Tamam tamam.
Of, sesini bir daha duyamayacağım diye öyle korkmuştum ki.
Şş, geçti kızım, geçti, geçti Sunacığım.
Aa,
Bak bitti işte.
çok şükür. Sağ ol.
Ne dedi peki? Anlatsana. Başka ne dedi?
İyiyim dedi. Rektum falan bir şeyler dedi. Oyun oynadık dedi ama anlamadım. Sonra Namık Bey aldı telefonu. Herhalde parayı o verdi. Bilmiyorum ki.
Dayım mı?
Evet.
Çok şükür iyi ama çok şükür. Geliyorlar mıymış peki? Ne yapıyorlarmış?
Geliyorlar herhalde. Görüşürüz dedi. Kapattılar. Bir daha onu göremeyeceğim diye ben çok korkmuştum anne.
Anne mi dedin sen? Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Gel. Of. Allah'ım nerede kaldılar?
Ah geldiler.
Anne! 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 Gel.
Geçmiş olsun.
İyi misin anneciğim?
Geçmiş olsun.
Atla bakalım. Hoppa. İyi misin anneciğim?
İyiyim.
İyi misin? Bir tanem.
Aslı ablayla oyun oynadık biz.
Öyle mi? Oyun mu oynadınız siz? Canım yavrum benim. Çok özledim annem ben seni. Çok özledim yavrum. Oh, öp bakayım bir tane anneye. Oh Allah'ım çok şükür.
Aslı ile Ferhat nasıl? İyiler mi?
Cem vuruldu. Hastaneye gitmem gerekiyor.
Eyvah. Nasıl peki durumu?
Hadi siz içeri geçin, hadi.
Savcı Bey geçmiş olsun. Oğlunuzu kimlerin kaçırdığı hakkında bir tahmininiz var mı? Nasıl oldu?
Neredeler?
Parayı alıp kaçtılar. Arka tarafa yönlendiler.
Abi, dikkat et.
Bir şey değil.
Cem. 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 Cem.
Ambulans çağırın çabuk.
Ambulans çağırsın hemen biri. Ambulans çağırsınlar. Ambulans çağırsınlar hemen.
Abi.
Çabuk ambulans çağırın.
Abi.
Bilinen adrese acil ambulans istiyoruz.
Abi.
Acil.
Abi. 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 Abi gözünü, abi gözünü kapama. Kapama gözünü bana bak. Abi aç gözünü abim. Abim bana bak. Bak gözünü ayırma benden abi. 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 Abim kapama gözünü kapama kapama. Kapama abim. Abim aç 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 gözünü kal. Ben de kal ne olur ben de. Hadi abi bana bak abi. Abi bana bak. Abi gözünü benden ayırma abi. Abi abi. Bak bana bak bana bana bak bana bana. Bana bak abi bana. Abi kapama.
Kan grubu A pozitif, hemen anons geçin olur mu?
Yarası ağır. Öyle.
Hocam nabız düşüyor.
Abi sakın. Abi. Abi sakın, duyuyor musun beni abicim? Abim sakın. Hemen anons geçin, ameliyathaneye hazırlasınlar olur mu?
doksan iki altmış merkez, ateşli silahlı yaralanma, acilen ameliyathane hazırlanması gerekiyor. Hastanın durumu kritik.
Abi. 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 Abi uyan. Abi uyan. Abi. Abi.
Korkma korkma, şaka bu.
Öldün zannettim.
Çok mu korktun?
Evet ama bir daha yapma olur mu?
Tamam.
Söz mü?
Söz. Gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.